Keten, Rus keteni üzerine yapılmış, üzerinde kaneviçe işi olan, annemler ona Rus nakışı diyorlar. Nakış, Rus nakışı. Annemin el şeyiyle işleyip de bugüne kadar muhafaza edilen havlu diyelim. Bardak falan silmek içün. Öbürü o qadınların, qızların küçük el tezgâhları varmış. Orada keten dokuyorlar ve o araya giren sarı renkler ipek. Qızlar kendi dokuyor, çeyizini hazırlıyor. Qadın gömleği, erkek erken gömleği yapıyorlar. Böyle havlu. Yani bizim havlular böyle, tüylü değil. Ondan sonra daa nerede ne var? Şurada ne, bu neydi?
Pembe çiçekli.
Pembe çiçekli yorğan galiba.
İpek galiba.
Aa, bu nasıl olsa bunu çektiniz değil mi burayı?
Aha, çektim.
Ha, alayım mı?
Al ablacığım.
Ha, bu poşu, o ipek şey aman altın fesinin üzerine böyle üçgen yapıp böyle böyle bırakıyorlar böyle falan. Poşu, poşu, ipek. Ha, ben oturayım aman düşerim ben. Çoq canlanma desene. Artıq bire bire
Ben getireyim, siz oturun burada.
Sen bana göster canım.
Annem otursun.
Hadi.
Ben getireyim.
Arkalarında bunıñ yazı yoq. Bende bunların fotokopileri var, bu resimlerin. Ha, a, bu da annemin çeyizinden gene yastıq başörtüsü. Başını qoyacaq, aman başörtüsü diyorum. Baş yastıq örtüsü. Başını qoyacaq. Bu hâlâ duruyor. Baq, bir şey olmadı. Hatta qullanmışız biraz da. Al canım, birbiriniñ üstüne qoy bunları, soñra ben düzeltirim. Allah razı olsun yavrucuğum. Sen neye daldın bakayım, söyle benim oğlum.
Dertlendi Qırım'ı hatırlayın.
Ha benim canım. İşte qızların böyle çevre, bu da türk nağışı. Baq ne biçim yapıyorlar biliyor musun? Baq ne biçim qaplamışlar, her tarafı görünsün diye ortaya böyle bir şar gibi bir şey. Bütün böyle güzel şeyler oralara asılıyor. Öyle güzel oluyor ki, qaplanıyor. Küçük odalar tabiy, tavan tahta. Hemen oluyor bu işler. Bu mendil. Bu ya, şeyle naqışlı mendil. Qoy. Ha. Ha, işte. Bu gelin yorğanınıñ yüzü. Gelin yorğan. İsmail Otara bunıñ qadar verdim. Daa fazla. Dedi, Zehra, dedi, bir beşik var, dedi. Onıñ, dedi, üstüne bir yorğan. Öğrenip geldi ğaliba bunı. Ondan al dedim, kestim verdim. Tabiy yeğenime, qızıma bazı parçalar ayırdım. Ha, bu güzel. Bunı unutmayın, ha. Unutmayın. Bunlar şeyde hatırıñızda tutabilecek misiniz bunları?
Kaydediyoruz.
Ha. Şimdi baq evlâdım. Bu qocaman bu qadar oluyor.
Makine şeyde, fabrikada bütün dokunmuş. Bak kenarını görüyor musun?
Evet.
Bunu bazı mütehassıslar kenarından hangi zaman hangi memlekette dokunduğunu anlarmış.
Oo.
Ben anlamam. Ben şöyle düşündüm. Ben İtalya diye düşündüm. Bu şeyle yaramaz hediye İran ve Hindistan olabilir dedi. Doğru. Bundan büyük büyük, bunlardan kocaman bir perde yapılıyor. Perde perde. Oraya asılıyor.
Aynısı o da.
Aynı, karışık olarak. Aynısı yapılmıyor. İstersen yatak gözü de yaparsın. Diyor ki şimdi, ha, bu, işte bu şey, pullu eşarp şeyinin çok tatlı bir rengi vardı. Düşün evlatcığım, bu benden de büyük, bu 80, ben 90 diyorum, o 100 yıl var galiba. Bursa'nın şeyi, ben verdim verdim, böyle yaptım, artık sakladım. Bu oya elde örülüyor, pullar da takılıyor oraya, ondan sonra kenarına tutuluyor. Pul, pul, ipek, işte aynen Bursa'nın, aynen hani şu şal nasıl başa örtülüyorsa öyle örtülüyor o şeyin üzerine.
İpek, ipek değil mi? Bursa ipeği. Evet. Hı hı. Çok güzel.
Bu bohça Kırım'da hazır, o zamanın patiska yapılan o gibi şeylere bohçalamak için. Ay hediye, ellerine sağlık evladım. Seni bana Allah gönderdi. Ben nasıl yaparım bu şeyleri? Bir yapayım diye başladım, hediye gel seni yapar.
Patikler var burada.
Aynen, işte bunlar benim patiklerim. Buna inanın yavrum.
Aa,
Giydirmemiş annem, anneannem hediye etmiş. Bu minicik patik, bunun adı hasır örgü. Mahsus örgü bilen hanım söktü, baktı. Nasıl yaptırdığını da öğretti ama unuttum. Baksana, bu da bir tane de vardı. Bunun gibi bak burasında böyle çizme gibi yapmışlar. Düğmecikler takmışlar ama madeni değil, tahta düğme. Onun böyle sarmışlar iplikle. Bu da o, bana ait.
çok güzel.
Ha işte bu.
Patikler.
İşte bu da çizme gibisi. Bak bak. Şeyi de burasında. Böyle takım. Giydirmeyince durur. Nasıl durdu bu? Güve yemedi mi bunu? Güzel bir gün o.
Evet.
Sonra canım.
Ben de ona şaşırdım. Bu kadar zaman.
Bu şal. Bunun adı şal, yün şal. Ve bu böyle enine olarak katlıyorsun. Bütün elbisenin üzerinden örtüyorsun. Manto yerine veyahut üçgen şekilde katlıyorsun. Öyle örtüyorsun. Yazlık. Kışlık olanlar battaniye gibi kalın güzel oluyor. Şeylerde de var. Yani Ukraynalılarda da üşüyorlar onlar, öyle yapıyorlar. Bu babaanneminkiydi. Almıştık ama bu bizden sonra çocuk olduğumuz zaman.
Yani 90'dan şey 10 yaşta.
Çok eski bir de.
<laughs> Ha, işte bu da o şeylere ait. İşte bu şerit dedim ya, gümüş şerit. Böyle bir şey buldum ben, buraya koydum. Böyle oluyordu o. Elbiseleri tutmak içün. Bu da annemin böyle sedir yapıyorlar. Sedir tahtadan. Böyle şey değil, ayaksız. İşte oraya içine yün minder. Yün çoq Qırımda. Ondan sonra bu onıñ minder yüzü. Bu da boğça. Deminki boğçadan. İki tanecik saklamışız. Ah, nur içinde yatsın.
Bir de havlu var.
Ha, o havlu şimdiki havlularda. Onıñ boğçası. Qoy üstüne. Onıñ boğçası. Ha.
Bu kadar bunlar var.
Orada var, var, var. Yastık yüzü var.
Ha, şu var.
Aha, asıl o var. O, şimdi minderi gösterdik. Bu da duvar yastığı.
Seccadeye
Duvara. Bu saman doldur istersen içine, istersen yün doldur. Bu kızım bunu masanıñ üstüne qoymuş. Bu pul parlıyordu bu şeyler. Şimdi gitmiş. Herhalde sildi o kadınım adına falan. Bak, yepyeni.
Evet.
Burası bu kullanmadı. Biz kardeşimle öbürlerini kullandık. Karyolanın arkasına süs diye. Ama bunu sakladık. Şuraya bak, bak yavrum bak. Ben şimdi diyorum ki hediyelere falan. Bunu diyorum Rusya'da çıkamaz oran fabrikasında. Eğer oran fabrikasında olsa nerede kullanıyorlar bunu? Alaturka'da kullanılıyor. Bak böyle duvar şeyi gibi. Bak kenar bütün, bütün böyle dokunuyor bu. Falan onu konuştuk. Bunu mütehassıslar anlarmış. Bu da öyle. Bu da anamın çeyizinden. Daha o şey, o Nigar var ya, Nigar'ı biliyor musunuz? Nigar'ın evinde de vardı o nakışlar. Bu ne çocuğu? Bu mektupta ne yazıyor ya üstünde, ne diyor ya o?
1914 Annem Nuriye.
Huriye.
Huriye.
Evet.
Çok silinmiş ama.
Bu işte yorğandan artan parça ile yorğanın astarları küçük küçük böyle. Evet. <coughs> Bu nasıl bir şey? Bu da
Annemden kalan göz nuru diyor.
Ha, göz nuru işte şeyler. Bir o nakış da orada. Onu <coughs> Söyledim diyeyim o büyük çerçeveyi.
Evet, anlatmıştım.
Türk işi, Türk işi.
Evet.
Ha. Bir de nigarlarda var. Başka kimsede yok yavrum. Daha başka ne var bakayım şimdi daha.
Şu var işte.
O ne?
1914 annemin çeyizli odasında. Kadife.
Ha işte deminki kadife minder yüzü.
Aha. Evet.
Ha. Buralarda bir şey var mı çocuğum?
Yok. Bu kadar.
Ha, şurada şurada.
Aha, baktık hepsi.
Yok. Ha işte böyle. Allah razı olsun çocuğum.
Sizden de.
Ne kadar çok zahmetli olursa bir iş, o kadar kıymetli oluyormuş galiba. Ben bu işi, bu sizleri buraya, ben zaten beri geleceğim.